Bu kaydın amacı içerikten bağımsız dil, yani context free language'ler için kullanılan ve parçalamayı bulmaya yarayan, nasıl parçalanabileceğini verilen bir örneğin bulmaya yarayan Cocke-Younger-Kasami, kısaca CYK algoritmasını anlatmaktır. CYK algoritması bir adet context free language, yani ekranda görülen işte S, A, B, S, A, A, B, A, S, B, A ve B, A, A, B language'ini bir de örnek string kelime alarak başlar. Örneğimizde A, B, A kelimesinin bu verilen context free language'de nasıl parçalanacağını bulacağız. Algoritmamız öncelikle parçalamak istediğimiz kelimeyi harf harf bir merdivene yerleştiriyor. Merdiven basamak basamak sağdan sola doğru yükseliyor. En sağdaki terim tek bir basamaklı, ikinci terim iki basamaklı, en nihayetinde ilk terim kelimenin boyutu kadar basamaklı oluyor. Algoritmamız ilk adımda ilk basamağı dolduruyor. Sonra ikinci basamak, üçüncü basamak şeklinde yukarı çıkacağız. İlk basamağı doldururken bu verilen terminal'ların, yani bu verilen harflerin, küçük harfleri veren non-terminal'ları bulmaya çalışıyoruz. Örneğin küçük a'ya nereden erişilebilir? Sadece büyük a'dan. Dolayısıyla doğrudan bunu yazıyoruz. Burada doğrudan erişimleri amaçlıyoruz. Yani belki S'ten bir şekilde açılarak küçük a tekrar ulaşılabilir. Ama biz doğrudan erişilebilen harflere bakıyoruz. Büyük A'dan doğrudan A'ya erişilebilir. Büyük B'den B'ye, gene büyük A'dan A'ya, büyük B'den ve büyük A'dan erişilebilir. Bu ilk basamağı doldurmamızı sağlıyor. İlk basamak dolduktan sonra ikinci basamakta bu iki terimi nasıl bulabileceğimize bakıyoruz. Yani burada B ve A'nın birleşiminden oluşan aslında BA kelimesini veren non-terminal arıyoruz. BA kelimesini veren non-terminal A'dan sadece erişilebiliyor. Dolayısıyla buraya A yazıyoruz. Burada AB'yi arıyoruz. Bu da A veya B ile erişilebiliyormuş. Büyük A veya büyük B ile. Dolayısıyla S diyoruz. Gene BA çıktı. BA'yı gene büyük A'dan ve AB'ye gene S'ten erişiliyor. Yani ikinci basamaktaki her yazılan non-terminal kendi altındaki non-terminal'lardan erişilebilen kelime veya ikinci basamakta yazılan bir non-terminal iki boyutundaki kelimeleri veriyor. Üçüncü basamakta da üç boyutundaki kelimeleri bulacağız. Örneğin en sağdaki kutuyla başlayalım. Bu en sağdaki kutunun altında kalan 3 tane harf A, B, A, A, B, A'yı veren non-terminal'ı bulmaya çalışacağız. A, B, A'ya iki türlü erişebiliriz. S bu A, B'yi verir artı A. Dolayısıyla şuradan erişilebilecek değer S, A olabilir veya A artı A. Yani buradaki A, B, A'yı verecek. İkinci A ile birleştiğinde veya A, A şeklinde yazalım. Peki S, A var mı? Evet, S'ten erişilebilir. A, A var mı? Evet, B'den erişilebilir. Dolayısıyla kutumuzda iki ihtimal var. Ya S'ten ya da B'den başlanılacak. Peki B, A, B, yani şu yandaki kutuya geçelim. B, A, B'yi veren parçalama başlayacağı non-terminal'ı arıyoruz. Ne olabilir?
S ve B olabilir. Yani buraya BS, B önde, S sonra çünkü. Veya A ve A, A ve B olabilir. Yani buradaki A, B A'yı verecek. Artı buradaki B olacak. Dolayısıyla buraya BA'yı temsilen bir A ve sondaki B'yi temsilen bir B koyacağız. Dolayısıyla A, B olabilir. Bakalım BS var mı? Yok. AB var mı? Var. S'ten erişilebilir. Dolayısıyla buraya S yazıyoruz. Son kutumuz ABA. Bunu daha önce bulmuştuk. ABA'yı S ve B olarak bulmuştuk. Dolayısıyla buraya SB yazıyoruz. Geçelim dördüncü basamağa. Dördüncü basamakta kendi altında kalan 4 harfli kelimeleri verecek. İki tane kutumuz var zaten. Sağdaki kutuyla başlayalım. Sağdaki kutu hemen altındaki iki kutudan inşa ediliyor gene. Yani burada S artı A'ya bakabiliriz. Dolayısıyla şurada SA olabilir veya B artı S, B artı B olabilir. Burada iki ihtimal olduğu için B'yi hem S ile hem de B ile eşleştiriyoruz. Dolayısıyla BS veya B, B olabilir. Evet, bunlara bakalım. SA var mı? Var. S'ten erişilebiliyor. BS var mı? BS yok. BB var mı? O da yok. Dolayısıyla buraya sadece S yazıyoruz. Gelelim bir yandaki kutuya. Buradaki kutu S artı B olabilir. B artı B olabilir. Bunları yazalım. S, B, B, B olabilir. Veya A, S olabilir. A, S. Yani kendi altındaki A, B, A'yı bulmaya çalışıyoruz bu kutuda. A, B, A'yı ya A artı B, A, B ya da A, B, A artı B şeklinde yazabiliriz. 3 ihtimalde yazdık. Bakalım S, B'ye A'dan erişebiliyoruz. B, B'ye erişimimiz yok. AS'ye erişimimiz yok. Dolayısıyla sadece A oldu. Gelelim son kutuya. Son kutumuzdaki amaç artık bütün dili, bütün string'i, örnek input'u veren parçalamanın başlangıcını bulabilmek. Dolayısıyla burada A harfiyle birlikte sondaki A'ya bakabiliriz. Yani burada olabilecekler AA veya A harfiyle S'e bakabiliriz. Dolayısıyla A, S. AA B'den erişilebiliyor. AS herhangi bir yerden erişilemiyor. Dolayısıyla parçalama ağacımızı bulduk. Yani CYK algoritmamızı başarılı bir şekilde çalıştık. CYK algoritmamız bize şunu söylüyor. Şayet böyle bir context free language verilirse ve bu context free language'de B harfinden başlayarak açılırsa, örneğin burada ufak bir açma işlemini yapalım. B'den açtığımızda ne çıkacak? AA çıkacak. Buradaki AA'lardan ne çıkabilir? Buna bakıyoruz. İşte ilk A buradan, ikinci A buradan gelecek. Dolayısıyla şuradan bir büyük A ve bunun altında küçük A gelecek. Şuradaki A'yı temsilen. Buradaki büyük A'nın altından ne gelebilir? Şeklinde. Yani burada da bir büyük A gelecek ve bunu da açacağız. İşte buradaki büyük A'nın inşa edildiği yere bakılacak olursa AS Den gelmemiş. S B'den gelmemiş. Pardon, S B'den gelmiş. Dolayısıyla bu büyük A S B'den açılacak. Ve bu şekilde bu parçalama ağacı devam edecek. Yani buradaki B olduğu için şurada S B'den geldiği için buradan küçük B'ye erişilecek. Buradaki S tekrar açılacak. O S'yi inşa eden harfler bulunup parse tree oluşturulabilir CYK algoritmasında.